Sevgi İzleri. Oruç Devresi Okumaları.
Buna değer. Bugünkü metnimiz İncil'in Markos kitabı 5. bölüm 1 ile 3 ve 5 ile 6. ayetlerinden. Gölün karşı yakasına Gerasalılar'ın memleketine vardılar. İsa tekneden iner inmez kötü ruha tutulmuş bir adam mezarlık mağaralardan çıkıp onu karşıladı. Mezarların içinde yaşayan bu adamı artık kimse zincirle bile bağlı tutamıyordu. Gece gündüz mezarlarda, dağlarda bağırıp duruyor. Kendini taşlarla yaralıyordu. Uzaktan İsa'yı görünce koşup geldi. Onun önünde yere kapandı. Bu öykünün nasıl devam ettiğini belki biliyorsundur. İsa adamın içindeki cinleri kovdu ve cinler de gidip bir domuz sürüsünün içine girdiler. Sonrasında ise domuzlar kendilerini uçurumdan göle attılar. Köylüler olanları görmeye geldi ve dehşete kapılarak İsa'ya orayı terk etmesi için yalvardılar. Ve haliyle İsa geceyi geçirdiği tekneye geri dönüp başka bir yere gitmek zorunda kaldı. Buna değdi mi? İsa'ya göre evet, değdi. Bir insanı kötülüğün gücünden kurtardı. Kıyaslandığında boşa harcanmış bir yolculuk, üzgün köylüler ve hatta 2000 ölü domuza değer miydi? Evet, o adam için değerdi. İsa seninle de ilgili işte böyle hissediyor. Bir ahırda doğmasına değiyorsun. Evsiz bir vaiz olarak yıllarını harcamasına değiyorsun. İhanete uğramasına, dayak yemesine ve çarmıha gerilmesine değiyorsun. İsa'nın ölmesine değiyorsun. Seni kötülüğün gücünden kurtarmayı istedi ve yaptı da. Kendi yaşamı pahasına seni Tanrı'yla barıştırdı. Ve şimdi sana sonsuz yaşamı sunuyor. Onun için bunlara değersin ve değerlisin. Dua edelim. Rab, senin için bu kadar önemli olduğum için sana şükrederim. Amin.